Hızlı bir şekilde devam ediyor. Yöremizin milletvekilleri, işte Amasya'mızın milletvekilleri, sayın valilerimiz, devlet su işlerimiz bu konuda çok hassasiyetle duruyor. Eğer bu işi başarabilirsek Gümüşhacıköy'ün yüzyıllardan beri çözülemeyen hem su sorununu çözeceğiz hem de bundan sonra en az 150 yıllık su sorunu tamamen bitmiş olacak. Bu sadece bizimle de bağlı kalmayacak. 13 tane köyümüze de buradan su vermek istiyoruz. Yani en köklü çözümlerden birisi olacak. Bu bağlamda misal yeni bir otobüs terminali, alışveriş merkezleri, biliyorsunuz bizim ilçe konum itibarıyla İstanbul yol güzergahı üzerinde hiç faydalanmayan bir ilçe. İşte biz de yurdun çeşitli yerlerine gittiğimizde görüyoruz. İnşallah yol üzerindeki işte biraz böyle alışveriş alanlarını kullanabilirsek, kullandırtırabilirsek mutlu olacağız. Bunun için biz terminal yapacağımız yerde bir örnek çalışma yapacağız. Ve 6 kilometrelik bir şeridimiz var, sağlı sollu. Edindiğimiz izlenimler ve bilgilere göre yani en düşük araç geçtiği gün 13.000 araç geçtiği ifade ediliyor. Ve yol üzeri de sıcak para demektir. Ve bu yol üzerinde yapacağımız alışverişi sağlayacak kadar donelerimiz de var. Yani işte tahılımız var, leblebimiz var, sebzemiz var, yağımız var, balımız var, katığımız var, çökeleğimiz var, peynirimiz var. Ya çoğaltabilirsin. Yani yöresel ürünleri o yol güzergahına serebilirsek mutluyuz, bahtiyarız. Bunun yanında başka neler yaptınız? İşte ilk geldiğimiz günden sonra Gümüşhacıköy'de 12 tane mahallemiz. Gümüşhacıköy şöyle de bir tarif edelim. Gümüşhacıköy ilçe merkezi 15.000 nüfusa sahip, 44 tane köyü, Gümüşhacıköy 44 tane köyü ve 44 tane muhtarlığı ve 12 tane de merkezde olmak üzere 56 tane muhtarlığı olan toplam kendi merkez nüfusu 15.000, köy nüfuslarıyla birlikte 26.000 olan bir ilçemiz. Gördüğümüz noksanlıkları hemen birebir müdahale ederek çözmeye çalıştık. İşte 10 tane çocuk parkı yaptık. Çok geniş kesimlerde parke çalışmaları yapıyoruz, yapmaya devam ediyoruz. Bunun yanında hayvan pazarında, sebze pazarında, yağ katık pazarında iyileştirmeler yaptık. Bunun gibi daha sayacağımız çok şeyler var. Sanayi bazında da yani Gümüşhacıköy işte daha önce sözümüzde ifade ettiğimiz gibi tarım ve hayvancılıkla uğraşan bir yer olduğu için sanayide çok nasibini almamış bir ilçe. Aslında doğası hiç bozulmamış, tertemiz bir ilçe. Burada da bir tane Deko hava yastıkları yapan bir şeyimiz var, iş kolumuz var. Ben onlara da müteşekkirim. Gerçekten burada iyi yatırımlar yaptılar. 150 kişi civarında işçi çalıştırıyorlar. Her an yanlarındayız. Yani bu tip gelecek arkadaşlarımıza da, girişimcilere de her zaman kapımızın açık olduğunu ifade etmek istiyorum. Biliyorsunuz özelleştirme devlet politikası. İşte tarımla uğraştığı için burada tütüncülük has safhadaydı. Özelleştirme kapsamında 1999 yılından sonra bilhassa işte 2007-2008'de tamamen tekel işletmeleri kapatıldı. Bu da tabii ilçemizin bir yarası işte. Onun yerinde doldurabilirsek, bu girişimcilere, bu müteşebbislere öncü olursak mutluyuz. Yani bunlar için de gerek milletvekillerimiz, gerek ilçe kaymakamımız, işte gerek il valimiz, yani böyle bir şey olduğu zaman istişareler yapıyoruz. Her zaman bu konulara da kapımızın açık olduğunu beyan ediyoruz.
Başkanım, sözünüzü kesmeden dinlemek istedim. Gerçekten güzel. Şu anda sizin çizmiş olduğunuz portre, Gümüşhacıköy'ün portresi. Sorunsuz, gayet her şey güzel. Zaten biraz sonra çekimlerimde de göstermek istiyorum. Belediyemiz Adalet ve Kalkınma Partisi partili bir belediye başkanımız Mustafa Saatçi. Belediye hizmet binamızın girişinde de Cumhuriyet Halk Partisi ve AK Parti yan yana tabelaları olan zaten son dönemlerde şöyle söyleyeyim, muhalefetin de görevi zaten yapıcı olursa hizmette sıkıntı yaşanmıyor. Bu bağlamda GÜMÜŞHACIKÖY Belediye Başkanımız olarak halk her ne kadar tabii ki takdiri siz buraya başkan seçildiniz de gerekse meclis üyeliklerinde hizmetlerin sağlıklı yürümesi adına bir sıkıntımız oluyor mu siyasi yönden?
Gerçekten çok önemli bir konuya değindiniz. Yani GÜMÜŞHACIKÖY Belediye Başkanlığı dönemimde aşağı yukarı 26 tane toplantı yaptık. 6 tane AK Parti Belediye Meclis üyemiz, 5 tane Cumhuriyet Halk Partisi Meclis üyemiz var. 11 bizimle 12 tane. Yani bugüne kadar şunu açık yürekle söyleyebilirim. Hiçbir aldığımız kararda şerh yoktur. Yani ama şunu da yapıyoruz biz. Gerçi herkes GÜMÜŞHACIKÖY için çalışacak. Yani Gümüşhacıköy'ün faydasına olan işleri istişare ettiğiniz zaman böyle bir sıkıntılar olmuyor.
Yani zaten belediye başkanı demek de yani biz mutlaka bir siyasi partiden aday olacaktır. Seçildikten sonra parti rozetini dışarıda bırakacak ve herkese hizmet edecektir. Ben o konuda hem AK Partili belediye meclis üyelerime hem de Cumhuriyet Halk Partili belediye meclis üyelerime şükranlarımı arz ediyorum. Yani bizi her konuda destekliyorlar. Hiçbir zaman yalnız bırakmadılar ve bu birliktelik ileride de devam eder inşallah. Ama yani çözümü de şu: herkese şeffaf olacaksın, güzel izah edeceksin ve dışarıdaki hizmetleri de eşit yayacaksın. Ve bizim kapımız herkese açık. Yani bunda hodri meydanda okuruz. Yani bizde parti ayrımı kesinlikle olmadı, olmayacak da. Gücümüzün yettiği ölçüde her tarafa hizmet eşit şekilde dağıtacağız.
Başkanım, mikrofon kalsın sizde. Dışa göç durumu nasıl? Gümüşhacıköy özellikle merkezden dışa göç ya da içeriye geri dönüş yatırımcılar nezdinde olsun. Halk nüfusta bir azalma var mı?
Yani işte en büyük yaralarımızdan birisi o. Yani malum işte genç nüfus çok tarımda çalışmayı istemiyor.
Kolayı seçiyor.
Yani kolayı seçiyor. Aslında işte doğamız, arazimiz yani eğer, misal ben şunu da bahsetmeden geçemeyeceğim. Misal bizim 16,5 milyon metreküplük suyumuz var. Bir tane barajımız, iki tane göletimiz ve bunlara ilave edilen misal Gümüş'te 1 milyon metreküplük bir göletimiz daha yapılıyor. Yani arazimizin %95'i sulanıyor. Yani aslında tarım para etmiyor deniliyor ama yani prensipli çalışırsan tarım da para ediyor. Ben bu göletler eğer yapılmamış olsaydı bugün Gümüşhacıköy nüfusu 4-5 binlerde. Yani köy nüfusu da 3-4 binlerde kalırdı. Zamanında bu yatırımı yapanlara şükranlarımı arz ediyorum. Yani teşekkür ediyorum. Ama biz bunu inşallah tersine çevireceğiz. Çünkü büyük şehirlerin durumu belli. Yani artık tamamen doldu. Yani asgari ücrette geçinmek de çok zor. Yani İstanbul, Ankara, İzmir gibi bir yerde 1,5-2 milyar maaş alan zor geçinir. Ama biz şunda iddialıyız. Yani Gümüşhacıköy'de bir evi olan olmasa bile 6-700 milyon lira parayla çok rahat geçinebilecek durumda. Bunun ölçüsünü nereden alıyorsun? Yani geri dönüş nereden, nasıl anlıyorsunuz derseniz, işte birinci etap TOKİ konutlarımız bitti. İkinci etap TOKİ konutlarında Gümüşhacıköy gibi bir yerde 448 tane temeli atılmak üzere.
Talep var ki yok diyor değil mi?
Yani geliyor inşallah. Biz bu dışarıdaki insanlarımıza şöyle bir çağrıda da bulunalım. Bizim gönlümüz açık onlara. Belediye imkanlarımızın hepsi açık. Yani biz insanlarımızı seviyoruz. Ha şunu demiyoruz. Yani oradaki işini gücünü terk etsin gelsin demiyoruz. Ama yani en azından emekli olan, yani işini belirli bir yerlere getiren insanlarımız bu baba vatanını, ana vatanını da boş bırakmasın. Yani mutlaka gelsinler. Altyapısında biz varız. Suyunda, kanalizasyonda, elektriğinde, yolunda.
İmar kolaylıklarında yani biz elimizden gelen belediye olarak hassasiyetlerimizi bunlara sunmaya hazırız. Aynı zamanda yatırımcılara da bunu söylüyoruz. Yani her zaman başımızın tacıdır. Yeter ki bizlerden talepler olsunlar. Bu talepleri gücümüzün ölçüsünde, yani işte demin siz de bahsettiniz, İktidar Partisi'nin belediye başkanıyız. Gerçi biz onu kesinlikle hiç şey yapmıyoruz. Yani merkezi yönetimden de destek alacağımızı tahmin ediyoruz. Ve uğraşacağımızı taahhüt ediyoruz. Bu yönlere de açığız. İnşallah bu göçü geri döndüreceğiz. Bugün buraların da kıymeti anlaşılacak diyorum.
Başkanım, kendim de bir dernekçi olarak onu da sormadan geçemeyeceğim. İstanbul'da Gümüşhacıköylü dernek sayımız, yani bir Taşova'mız, bir Amasya'nın üzerinde bir Taşova'mız, bir Gümüşhacıköy'ümüz gerçekten diğer ilçelerin önünde.
Evet.
Bu sivil toplum örgütleri tabii ki gurbet elde dayanışma adına, yardımlaşma adına bu oluşumları yapmışlar. Siz bir belediye başkanı olarak bu tür oluşumlara nasıl bakıyorsunuz?
Yani ben gerçekten burada Amasya Federasyon, Dernekler Federasyonu'nu, GÜMYAD'ı, bilhassa bizim yani 13 yılda edindiğim izlenim şu, Taşuvarları da gıptayla izliyorum. Yani onlar dernekçilikte bizden biraz daha ileri ama tabii bizim GÜMYAD'ımız da aşağı kalmıyor. Çok güzel bir şey dışarıda ilçesini, yöresini, töresini, ilini temsil etmek. Yani bu bağlamda biz dernekçilik açısından da sadece Gümüşhacıköy değil, diğer derneklerde de kimler bizden ne talepte bulunduysa gücümüz ölçüsünde bunlara hep yardımcı olmaya çalışıyoruz. Malumunuz biliyorsunuz Gümüşhacıköy'de de işte 6-7 tane organizasyonlar oluyor. Bu organizasyonların hepsinde birebir belediyemizi seferber ediyoruz. Ali Bircivan'ında, Kaboğuz'unda, Gümüş'ünde, Niyaz Babası'nda, Akpınar'ında, Güllüce'sinde, nerede oluyorsa, Gırcası'nda, evet.
Yani merkez olması şart değil, köylerde bizim köyümüz diyorsunuz.
Evet, yani bizim düsturumuz da o. Ben şunu da iddialı söylüyorum. Yani malum yani köylere Genel İdare Genel Sekreterliğimiz yani il özel idaresi bakması lazımken ama bize gelen kepçedir, greyderdir, kamyondur, kumdur, yani gücümüz ölçüsünde çimentodur,
Amasya'yı buraya taşıdık, buradan hizmet veriyoruz.
yani her türlüsüne varız, açığız. Yani muhtarlarımız da geliyorlar zaman zaman. Gücümüz ölçüsünde tabii bu da. Hepsine yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Başkanım, Gümüşhacıköy Belediye'miz olarak gerek halk burada yaşayanlarımızı gerekse gurbette bulunanları hani bir araya getirecek özellikle merkez odaklı bir sosyal ve kültürel faaliyet, bir festivalimiz var mı?
Yani şimdi onda gerçekten yine yarayan, kanayan yaralarımızdan birisi. Bir kaymakamımız var. Çok hevesli, gayretli. Bu konuda yani köylerin yapılarını, nüfuslarını, yani kimliklerini hepsini iyi biliyor.
Bu bir Gümüşhacıköy için noksanlık aslında. İnşallah bu sene Kurban Bayramı'na kadar bir işte ön çalışmasını yapıyoruz birlikte. Kurban Bayramı'na kadar 1-2 günlük bir etkinlik Gümüşhacıköy'de yapacağız. Bir dahaki yıl için de bunu haftaya dönüştüreceğiz. Gümüşhacıköy haftasına dönüştüreceğiz. Bu haftada işte ne yapacağız? İşte Beden Yayla Şenliği, Ali Bilcivan şenlikleri, işte GÜMÜŞ Kültür Haftası adı altında onları da tanıtarak, onları da bunun içerisine alınarak, herkese bir gün verilerek hem Gümüşhacıköy'ümüzü hem de genelini tanıtmak için merkez odaklı, yani adı işte Gümüşhacıköy Haftası olabilir yahut başka bir şey olabilir.
Kültür Haftası. Merkez odaklı isim konur.
Yani bu çalışmayı Allah nasip ederse 2012 yılında büyük ihtimalle başaracağımıza inanıyoruz. Gerçekten Temmuz ayı hep etkinlikler ayı oluyor. O da tabii yani bazı